Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün un kurabiyesi yapacağız. Malzemeleri sayayım. Bir paket 250 gram tereyağı ya da katı yağ, bir bardak çiçek yağı, bir bardak nişasta, bir bardak pudra şekeri, bir tane vanilya, 4 bardak un. Şimdi pudra şekerinden yağımızı güzelce ovuşturacağız. İyice yoğurduk. Krema gibi oldu hamurumuz. Şimdi çiçek yağımızı dökelim. Vanilyayı döküyorum. Unu dökeyim. Azar azar dökeceğim. Hepsini birden dökmeyeyim. Nişastayı döktüm.
Tekrar yoğuruyorsun.
Güzelce yoğrulması lazım bunu şimdi iyice. Arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Günden güne alışıyoruz değil mi hanım?
İnşallah herhalde alışacağız günden güne. Acemiliğimiz geçecek.
Konuşmalarda çekiniyorduk ama şimdi yavaş yavaş.
Ya illa gene de oluyor. Başlarken, bitirirken illa bir şeylik oluyor gene.
Hatamız varsa kusura kalmayın.
He. Yorumlarda yazın. Bekliyorum arkadaşlar yorumlarınızı.
Beraber gülelim.
He. Olma, hepsini dökeyim.
Alacak zaten belli.
Biraz daha bıraktım. Şimdi azar azar dökeyim de.
Ben dedim o onu yiyecek mi hepsini ama yiyor.
Yiyecek, yiyecek o. Şimdi hepsini birden dökersem belki şey yapar.
Yani.
Sert olur.
Önümüzdeki hafta videolar daha kaliteli olacak.
Niçin?
Tripod alacağım. O zaman el titremeleri falan azalacak.
İnşallah, inşallah ya.
Ne kadar olsa ben çok titretmiyorum ama gene de titriyor yani bazen. Sonuçta el.
Evet. Evet, biraz bunu da dökeceğiz. 4 bardağı tamamen döktüm.
Evet, aldı hepsini. Başka un yiyecek mi hanımım?
Arkadaşlar biraz daha yarım bardak un katacağım ben buna. 4 bardak biraz az geldi. Şimdi şöyle yarımın da yarısını koyayım da ona göre.
Eksik gelirse gene devam.
Şurada ha. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle.
Son yarım bardak unu da aldı değil mi Sevgül?
Heh, yarımı da 4,5 bardak un aldı arkadaşlar. Şimdi şöyle çok büyük büyük yapmayayım. Bunu ben şey yapacaktım. Artık öbür günü yapacağız.
Ne?
Kesmeden çizecektim.
Hmm. Kesince daha zor oluyor değil mi?
Hı hı. Bunu kendiniz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Yani ebatını ayarlarsınız değil mi?
Hı hı.
Tepsimize sıralıyoruz arkadaşlar. Bu şu şekilde.
Ben davul fırında pişiriyorum arkadaşlar. Normal fırın bozuk. Bakalım inşallah güzel pişirir bunu.
Pişiriyor davul fırının pişirmeyeceği bir şey mi var?
Derecesi yok ya.
Hmm.
Ondan.
Bizim şu ufak fırına koysaydın az mı alır o?
Onda olmaz ya. Ne kadar alacak? İki tepsi pişmesi lazım.
Hmm.
Şöyle tersinden yapalım bakalım.
Ha bak tersi daha güzel çiziyor. Yapa yapa öğreneceğiz be. Deneye deneye.
Evet.
Öbür tarafın çizdiğini parçalıyor.
Hı hı. Çatalın ters tarafından yapılacak bir şey demek ki.
Evet, daha düzgün çiziyor.
Ama istediği önemli değil.
Önemli değil ya.
Ne tarafından yaparsan.
Yani çizme. Sonuçta yiyeceğiz.
Arkadaşlar kanalıma yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yaparsanız memnun olurum.
Yorumları okumak çok zevkli oluyor.
Evet, yorumları bekliyorum.
Bu ölçülerle normal fırın tepsisinde iki tepsi olur galiba Sevgül. Bu daha büyük.
Herhalde seyrek katarsan olur.
Yani
Ama bizim davul fırın tepsisi büyük olduğu için bir tepsi alacak.
evet. Denk gelecek.
Hı hı. Son yumağımızı da alalım.
Son mu iki tane mi?
Yok, bunu bir tane yapayım artık.
Biraz kalın olacak. Uzat.
Uzatacağım şimdi ben onu.
Sanki ben de her şeyi çok biliyorum gibi yorum yapıyorum ya.
He. Baka baka öğreniyorsun.
Öğreniyor evet.
Böyle baklava dilimi kesiyorum ben. İsterseniz düz de kesebilirsiniz.
Şekili herkesin zevkine kalmış.
Herkes nasıl istiyorsa şeklini öyle yapsın.
Vallahi tam bir tepsi oldu be.
Hı hı. Bunu da artık şöyle yapalım.
Tamam. Şimdi ben fırınımı ısıtayım birazcık. Ondan sonra fırına katarken görüşürüz arkadaşlar. Evet. Kurabiyemizi yaptık. Fırına atalım şimdi arkadaşlar. Şöyle. Benim derecesi olmadığı için normal bastım. Sizin normal fırınınızsa eğer 160 derece alt üst yapsınlar.
Kaç derece? 160 derece.
Hı, 160 derecede.
Tamam. Devam edelim bakalım biz şimdi böyle.
Olsun bakalım nasıl olacak şimdi.
Bak bakalım hanım nasıl durum? Yeni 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 başlamışlar.
Evet, olmaya başlamış. Bu zaten çok kızarmayacak, bu beyaz kalacak.
Hmm.
Biraz daha böyle olsun.
Olmuş garip.
Evet, olmuş. Daha biraz erken bile çıksa iyi olur. Arkadaşlar siz normal fırında pişirirseniz biraz daha beyaz bırakabilirsiniz. Benim bunun derecesi olmadığı için.
Hafiften kızarma başlamış.
Ama gene de iyi, güzel olmuş.
İyi.
Bu birazcık soğusun.
Şimdi bunu
Üstüne pudra şekeri atacağız.
tamam.
Servis yapacağız. Kurabiyemiz soğudu arkadaşlar. Şimdi pudra şekerini atalım. Elemiyor mu ya? Yanlış yere mi gidiyor?
Yeni. Ben karanlık yapayım. Şuradan çekeyim şunu. Dökülüyor dökülüyor Sevgül.
Dökülüyor. Şöyle delikleri ince geliyor herhalde de.
Hı hı. Az dökülüyor ama dökülüyor.
Biraz daha alayım.
Güzel oldular maşallah.
Hı hı. Tadına da bakacağız şimdi bakalım. Doku testi yapacağız.
Onu biraz bu yana alalım sevgili yalnız.
Bunu mu?
Sonra şey tadına bakarken.
Ha.
Çukurda karanlık kalıyor.
Tamam canım. O şeyin üstüne alacağım.
Şimdi bir doku testi yapalım bakalım. Nasıl olmuş? Şuradan kıralım bakalım. Bak dağılıverdi.
Kıyır kıyır.
Kıyır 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 oldu arkadaşlar.
Tabii çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ağzında da alacak öyle onu.
Evet, yapıp denemeyi tavsiye ederim.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Şöyle son bir alalım. Çok güzel maşallah.
Evet.